Bölge, İç Anadolu bölgesi. Yüzölçümü, 38.873 kilometrekare. Nüfusu, 2.320.241. Kültür ve inanç turizminin önde gelen şehirleri arasında yer alan Konya, huzur dolu havasıyla ziyaretçilerine eşsiz bir seyahat deneyimi sunuyor. Konya'da Mevlana'nın izlerini takip edebilir, maneviyatı sonuna kadar hissedebilirsiniz. Türkiye'nin en eski yerleşim yerlerinden biri olan şehir, pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış. Bu sayede kent, yüzyıllar öncesinden günümüze uzanan zengin tarihi ve kültürel değerleri ile binlerce gezginin uğrak noktası. Camileri, türbeleri, müzeleri ile görülmeye değer şehirlerden biridir Konya. Türkiye'nin en geniş ili olan Konya, İç Anadolu bölgesinde yer alıyor. Konya ilinde 31 ilçe vardır. Konya yeşil alanları, yemekleri ve dini öneme sahip yapılarıyla yıl boyunca pek çok turistin akınına uğruyor. Şehrin merkezi kadar civarındaki ilçelerde de gezip görülecek yerler hayli fazla. Konya'da gezilecek yerler: Mevlana Müzesi ve Türbesi, Konya Selimiye Camii, İnce Minareli Medrese, Alaaddin Tepesi, Atatürk Evi Müzesi, Kilistra Antik Kenti ve Kaya Mezarları, Nasreddin Hoca Türbesi, Beyşehir Gölü Milli Parkı, Çatalhöyük. Konya, dini yapıları kadar leziz mutfağı ile de ilgi çekiyor. Et ve kebap yemekleriyle öne çıkan şehrin en özel lezzetleri: etli ekmek, çebiç, fırın kebabı, saç böreği, tirit, dilber dudağı.